Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim, bugün sizlere çok güzel ve çok değerli bir tarif yapacağım inşallah. Sizlere aşure yapacağım. Ama aşurenin ilk gününde aslında sizlere yapmak istedim ama maalesef şartlardan dolayı yapamadım. Hakkınızı helal edin. Herkesin aşure günü mübarek olsun. Şimdi de şu an saat 12. 12'ye geliyor gece. Ben şu an aşuremi şimdiden yapmaya başlayacağım. Aşurelik buğdayımı. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Allah'ım sen işimizi rast getir. Bizi utandırma, mahcup etme Allah'ım. Şimdi burada 3 bardak, 3 bardak tam yarım kiloya denk geliyor. Şöyle klasik bardakla ölçtüm. Şimdi bu artık buna ihtiyacımız kalmadı. Bunu kaldırabiliriz. Şöyle. Şimdi bunu güzelce yıkamam gerekiyor. Şöyle önce inceleyeyim. Bir şey yok ama yine de her şeye rağmen bakıyoruz. Hiç tertemiz buğday. Buğdayımı yıkadım. Aşurelik buğdayımı. Şimdi sayın takipçilerim, tencerem burada. Bu 10 litrelik tencere. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Aşurelik buğdayımı tencereme alıyorum. Hiç ziyan etmeyelim. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyorum? Bismillah. Üzerine suyumu ilave edeceğim. Ocağa alıyorum. Şöyle. Ocağımı aldım. Ne kadar su kullandığımı sizlere mutlaka söyleyeceğim tabii ki. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve tuassir, Rabbi temmim bil hayr.
Tam 4 litre su koydum. Şimdi sayın takipçilerim, bu ne olacak? Bunu bir iki defa kaynatacağım. Biraz kaynatacağım. Ve kapağını kapatıp sabaha bekleteceğim. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. Şimdi sayın takipçiler, burada fasulyem var. Bir, iki bardak fasulye yeterli mi acaba? Şöyle 2,5 koyacağım. 2,5 bardak fasulye. Bunu da iki, iki buçuk. Bunlar burada sabaha kadar bekleyecek. Islanacak. Aşurelik buğdayımı tencereme koydum. 4 litre suyu da koydum üstüne. Şimdi şöyle kapağını tam kapatmıyorum. Bu şekilde. Ve en yüksek ateşte kaynamasını sağlayacağım. Dediğim gibi bir iki defa kaynatacağım. Ondan sonra altını kapatıp kapağını kapatıp sabaha bekleteceğim. Görüşürüz inşallah. Şimdi sayın takipçilerim, bir bakalım. Aşuremiz kaynamaya başladı. Şimdi oluşan köpükleri alacağım. İyice yıkadığım için fazla köpük oluşmuyor. Karıştırmıyorum, sadece dibine baktım. Bu şekilde kapağını kapatıyorum ve altını kapatıyorum. Bunu sabaha bekleteceğim. Görüşürüz inşallah.
Günaydın annem.
Günaydın.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Bugün aşure yapacağım.
Hı hı.
Hepimizin aşure günü mübarek olsun inşallah.
Amin.
Dün gece paylaştım zaten.
Hı hı.
Dün gece birinci aşamayı yaptım, hazırladım.
Islattık. Hı hı.
Şimdi tekrar paylaşacağım inşallah ne yapacağım. Şimdi bugün sabah kalktım.
Bismillahirrahmanirrahim. Aşure bu durumda böyle.
Hmm.
Bu gerçekten çok önemli bir ayrıntı. Mutlaka bu şekilde yaparsınız. Daha çok iyi sonuç alırsınız. Bundan emin olun. Şimdi ben bunu ne yapıyorum? Altını açıyorum. Tam 4 litre su ilave ettim buraya. Şimdi ben bu üzerine tekrar şimdi altını açıyorum bunun. Burada su kaynattım. Bunun altını açıyorum tencere ama bunu kesinlikle karıştırmayalım.
Hı hı.
Ya sadece böyle kaşığı dibine vurup tutmaması için kontrol etmek lazım.
Hı hı.
Şimdi ben bunu açıyorum.
Şunu kapatayım mı?
Onu kapatalım, evet. Şimdi ben bunun üzerine ne yapıyorum? 1 litre daha su koyuyorum. Etti 5 litre su. Bismillahirrahmanirrahim. Yarım kilo kayısım var ve 300 gram şey de var burada.
Kuru üzüm.
Kuru üzüm, evet. Çekirdeksiz üzüm. Bunları da kullanacağım. Bir de aynı zamanda burada ne var? Akşam da zaten göstermiştim. Şöyle. Burada ıslattığım nohudu ve fasulyeyi şimdi ocağa koyup onları kaynatacağım.
Sanki biraz fazla mı olmuş anne?
Pişireceğim. Pişireceğim. Fazlaysa, yok fazla değil ama fazlaysa koymayız hepsini.
Fasulyeyle şey. Çok koymayalım.
Ben ona göre
Aynen. Tamam.
ölçü vereceğim zaten.
Tamam.
Nohudu. Şöyle iki ayrı tencereye ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu koyuyorum. Bunu da buraya ilave ediyorum. Suyunu da ekleyeceğim.
Biz bu köyden mi dolduruyoruz suları anne?
Ya hani bize yardım olsun diye, çünkü havalar sıcak, sulara çok suya ihtiyacımız oluyor.
Yoksa başka bir yere mi gidiyorsun?
Onun için öğrendik ki burada köyde yukarıda bir yerde, yani senelerden beri burada su var. Herkes içmek için su dolduruyor.
Hmm.
Yani biz en azından yemeğe, çaya, işte yemekleri kullanıyorum ve iyi oluyor.
Aynen.
Aslında Narlıca'dan gidip doldursak, o çok sevdiğim bir su benim. Şöyle ne yapıyorum? Şimdi ben bunun altını yakıyorum. Şimdi babana söyleyeyim, bana küçük tüpü gitsin şey yapsın. Hadi.
Horozlar niye bu saatte ötüyor ki?
Hı? Anlamadım.
Horoz bu saatte ötüyor da.
Aa.
Şaşırdım.
Ötebilir, bu araştırma yapmak lazım bunun hakkında.
Kuşluk vaktinde mi ötüyor acaba? Saat 10.30 biraz sonra kuşluk namazı.
Bence de işte o ama her vakitte
Hmm.
mesela imsakta ya da gece namazı, hani teheccüd namazında o hep şeyi vakitlerde ötüyorlar mübarekler.
Hmm. Sabah zaten aynen. Sağ olsunlar. Ya saat 3.30'da başlıyor anne.
Şimdi bunlar beklesin. Bunlar da altını açtım. Aşuremin altını da açtım. Pişmeye bırakıyorum. Görüşürüz inşallah. Şimdi bu aşuremiz kaynamaya devam ediyor. Buraya her birinin üzerine böyle bir su bardağı sıcak su. Bunun üzerine de. Bunların suyunu da şeye koyacağım. Dökmeyeceğim tabii ki suyunu. Şimdi sayın takipçilerim, aşuremize bakalım. Şöyle yakından bir göstereyim. Şöyle. Nişastası tamamen içinden çıktı. Bu şekilde. Ne yapıyoruz şimdi? Bunları ilave ediyoruz. Meyvelerini. Bismillahirrahmanirrahim. Burada üzümleri de ilave ediyorum. Hepsini koyalım mı üzümleri, koymayalım mı?
Yok.
Hı? Gerçek mi?
Öbürlerini de koyacaksın ya çünkü.
Evet.
Yok koyacağım gerekirse de bakacağım.
Fazla oldu bile.
Yok neresi fazla kızım?
Evet.
Fazla değil kızım. Koyacağım da şimdi. Neyse dursun şöyle. Şunları da koyalım. Şunları da hepsini şöyle. Şimdi bunları koyalım. Tabii ki koyacağım. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şimdi nohutlarımı ilave edeceğim. Ya da şöyle bir iki kaynasın. Sonra nohutları ve fasulyeleri ekleyeceğim. Şöyle. Aşuremiz bu şekilde oldu. Bak nasıl katı oldu. Nişastası tamamen çıktı. Şöyle sürekli kontrolde tutuyorum. Dibi tutmaması için. Şöyle içerisine sadece şöyle yani hani neyde tuzu bulunsun diye. Değil mi?
Biraz
Şu hafif şöyle bir tutam sadece.
Ne bu?
Bilmem neyde tuzu bulunsun ya. Tuzumuz bulunsun.
10 dakika tuzu olsun ya. Tuz değil mi anne bu?
Tuz çok hafif şöyle bir çimzik koydum. Maksat yani içinde tuz bir tuz olsun girsin diye. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tu'assir Rabbi temmim bil hayr. Allah'ım bu aşuremiz lezzetlensin, bereketlensin inşallah. Bütün yiyenler şifa bulsun Allah'ım. Ve Rahmanirrahim. 6 litre ve şimdi biraz daha ekleme yapacağım. Yine kontrollü bir şekilde. Çünkü bu katılaştıkça, soğudukça katılaşacak. Onun için ben biraz sulu seviyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aşure şekeri çok seviyor. Bismillahirrahmanirrahim. Etti 3, 4, Şu an 5 bardak oldu. Bu 1 kilodan fazla. Bu 1 kilo böyle. Bu 6. değil mi? 6. bardak. Şimdi 5 bardak koydum. Şu an artık kontrollü bir şekilde koyacağım. İki çeşit üzüm, kayısı, nohut, fasulye, dövme, 6, tuz, 7, su, 8, bir de tabii ki ceviz, ha, şeker, 9, ceviz, 10, yani ya suyu saymazsak 9, bir de tarçın da koyacağız.
Şeker de. 9.
Yani bayağı çeşidi fazla oldu. Bazen ben karanfil de koyabiliyorum ama çocuklar istemiyor. Gerçi ben de istemiyorum. Sevmiyorum daha doğrusu. Şöyle biraz alacağım. Küçük bir kaşığa koyacağım. Ve 5, 6. bardak. 7. 7 bu 8. bardak ama yine de kontrollü bir şekilde. Tam bu ayar tam benim bu tencereme göre.
Kaç litre bu tencere?
Bu 10 litre bir tencere. Şimdi ne yapıyorum ben? Şöyle. İşte, bu da 8. bardak. Şekerini koyduktan sonra daha da güzelleşiyor rengi. Bak, dikkat ettin mi? Şimdi sayın takipçilerim, aşure eğer nişastası içinden çıkmazsa buğdayın, yani dövmenin, kesinlikle aşureye aşure denmez. Sadece pişmez, haşlanır demek. Bana göre öyledir.
Şimdi sayın takipçilerim, aşuremiz kaynıyor. Kıvam bu şekilde. Aşuremiz maşallah, subhanallah, barakallah. Şu an pişmiş. Yani şu an pişti. Servis yapmaya başlayacağım. Mutlaka bu tarifi deneyin. Mutlaka ve mutlaka diyorum. Bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Şu şekilde kıvam böyle. Bu daha da zaten katılaşacak. Onun için su olması gerekiyor. Ve kesinlikle dediğim gibi nişastası kesinlikle çıkması gerekiyor. Elinizden geldiği kadar pişirin ama dibi tutmamak şartıyla. Kontrollü bir şekilde pişirin ve en güzel, en lezzetli aşureyi yiyin. Afiyetle yiyin. Şimdi ben bunun altını kapatacağım ve servis yapmaya başlayacağım inşallah. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde kavanozlara birkaç tane kavanoz böyle dolduracağım. Çünkü daha sonra misafirim gelecek ve misafirime taze taze ikram etmek için konserve aşure. Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Çok dolu olmasın.
Şöyle yeter bence.
Çok dolu.
Aslım gel sen al. Gel kızım. Kızım iki elinden tut Aslı. Bu da komşunun tabağı.
Şöyle bir kenara.
İnşallah su dökmeden götürürsün.
Yok şimdi şeye donar biraz. Şöyle orada hemen alırsın. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Burada Hatay'da bu aşure fazla yaygın değil. Yani gerçekten fazla yaygın değil. Ben bunu en çok nerede öğrendim? Adana'ya taşınınca komşular bize ikram ederdi. Ama biz gerçekten o zaman yiyemiyorduk.
Bunu koy. Koy koy koy.
Aynen çok garip geliyordu.
Bunu koy.
Yiyemiyorduk.
Fasulye, ondan sonra nohut falan tuzlu ya böyle.
Ama bir de karışık bize çok tuhaf geliyordu.
Şekerlerin içinde olunca garip geliyor.
Kayısıyı çok iri doğruyorlar. Bize ağır geliyordu.
He.
Sonra biz tabii ki alıştık. Biz de çok sevmeye başladık. Biz onlardan daha çok sevmeye başladık. Ve biz kendimiz de yapmaya başladık. Daha o zaman biliyor musun? Bunun 3 katlı tencerem var. Onunla yapardım.
Hı hı.
Dağıtmak için. Orada öyle bir adet var. Ama sonra insanlar artık hemen hemen dağıtmaz oldular. Biz de alışmışız her yaptığımız yemekten ilk önce komşuya bir tabak vermek. Özellikle Ramazan'da mutlaka her akşam herkeste bu alışkanlık yok zannedersem. Ama bizde gerçekten var. Ben annemden alışmışım. Gerçekten o bir tabak yemeği vermediğimiz zaman emin olun ki o bir tabak yemek şöyle de böyle de kalıyor ve ya artıyor daha doğrusu.
Öyle gerçekten.
Mutlaka biz bu şekilde yapıyoruz yani. Öyle bir alışkanlığımız var. Şu al annem. Şimdi bunu da nereye koyalım?
Şey işte. Kavunluk.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen bir tabak verdiğin zaman Allah Teala sana 9 tabak geri veriyor. Biliyor musun?
Niye ben de biliyorum 9 belki 30.
Belki daha fazla. Artıyor, eksilmiyor Allah'ın izniyle. Hı. Ah. Şimdi
Ne kadar kaldı?
şöyle bir kavanoza.
Oha.
Bayağı varmış. Bildiğin bir kavanoz falan yani.
Evet.
Yani değil, büyük kavanoz.
Evet.
Yarım kilo kavanoz.
Dökelim mi? Olsun, bir damlacık olmasın.
Bakın kesinlikle dibine hiç tutmadı bak.
Hmm.
Şimdi sayın takipçilerim, bunları buraya konserve aşure yaptım. Buradakiler de bu şekilde. Bunlar bizim. Tabii ki misafir gelirse bugün inşallah gelir. Mutlaka gelir <laughs> diyorum. Bunlar da komşulara dağıtacağım. Daha olursa tabii ki bunlardan da komşulara dağıtacağım. Ne kadar kısmet olursa, kime nasip olursa inşallah. Burada tarçınım var. Bundan bu şekilde. Önce tarçınını koyuyorum.
Çok mu koyuyorsun sanki?
Hayır, çok koymuyorum. Yok kızım. Niye bu böyle oldu? Ay. Bak. Tıkandı bir anda.
Hmm.
Yani karanfil hani konuyor ya, aslında bu olduktan sonra karanfile hiç gerek yok değil mi?
Hmm.
Cevizle süslüyorum. Bu da en yakın komşumun tabağı. Bu da
Çok güzel gözüküyorlar.
bunlar da bizim. Şimdi sayın takipçilerim, aşuremiz hazır. Kıvamını göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıvamı. Aşuremin kıvamı bu şekilde. Böyle. Mutlaka bu yöntemle bu tarifi deneyin. Emin olun ki hiç pişman olmayacaksınız. Ve şimdi komşulara inşallah götüreceğim. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için sevdiklerinizden paylaşırsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aşure günümüz mübarek olsun. Rabbim daha nice nice aşure günleri bizi en hayırlı şekilde ulaştırmayı nasip etsin.